Kanalımıza hoş geldiniz. Burada dünyamızı şekillendiren ve hala etkileyen büyük tarihsel, siyasal ve toplumsal değişimleri ele alıyoruz. Geçmişteki olayların bugünümüzü nasıl şekillendirdiğini ve geleceğe dair hangi dersleri çıkarabileceğimizi inceliyoruz. Bu heyecan verici bağlantıları daha fazla keşfetmek isterseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bugünkü konumuz deizm. Deizm, Tanrı'nın varlığı ve insan akıl yürütmesi üzerine bir inanç sistemi. Deizm, Tanrı'nın varlığını kabul eden ancak dini dogmalara, kutsal kitaplara ve mucizelere dayanan inanç sistemlerinden uzak duran bir felsefi düşünce akımıdır. Deistler, Tanrı'nın evreni yarattığını kabul ederler. Ancak Tanrı'nın bu yaratılıştan sonra dünyaya müdahale etmediğini ve insanlara özel bir vahiy göndermediğini savunurlar. Bu bakış açısı özellikle aydınlanma dönemiyle birlikte güçlenmiş ve modern felsefi düşüncelerin şekillenmesinde etkili olmuştur. Bu videoda deizmin temelleri, tarihi gelişimi, önemli düşünürleri ve toplum üzerindeki etkileri ele alınacak. Deizme yönelik eleştiriler ve bu inanç sisteminin modern dünyadaki yeri de tartışılacaktır. Deizm nedir? Deizm, evrenin Tanrı tarafından yaratıldığını kabul eden ancak Tanrı'nın bu yaratılışın ardından insanlarla bireysel olarak ilgilenmediği bir inanç sistemidir. Deistler, Tanrı'nın evreni bir kez yarattığına inanırlar. Ancak Tanrı'nın bu evrende müdahale etmediğini ve doğa yasaları aracılığıyla evrenin işlediğini savunurlar. Deizm bir yandan Tanrı'ya inancı sürdürürken diğer yandan geleneksel dini öğretileri ve kutsal kitapları reddeder. Deizmde Tanrı evrenin yaratıcısı olarak görülür. Ancak Tanrı'nın insanların hayatlarına doğrudan müdahale etmesi, mucizeler göstermesi veya insanlara özel mesajlar göndermesi beklenmez. İnsanların Tanrı ile ilişki kurması bireysel akıl yürütme, doğa gözlemleri ve etik değerler aracılığıyla gerçekleşir. Deistler, aklın ve mantığın evrenin ve insanın anlamını çözmede en güvenilir araçlar olduğuna inanırlar. Deizmin tarihsel gelişimi. Deizm özellikle on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda Avrupa'da aydınlanma dönemiyle birlikte gelişmiş bir düşünce akımıdır. Bu dönemde bilimsel keşifler, akıl ve mantık temelli düşünce geleneksel dini inançların sorgulanmasına yol açmıştır. Deizm bu dönemde ortaya çıkan dinin dogmalarını reddeden ancak Tanrı'nın varlığını kabul eden bir felsefi sistemdir.
Antik dönemden Orta Çağ'a deizmle ilgili ilk izler. Deizm, Antik Yunan ve Roma filozofların doğa yasaları ve Tanrı anlayışlarına dayanan bir düşünceyi içerir. Örneğin Aristoteles'in ilk neden veya ilk hareket ettirici kavramı Tanrı'nın evrenin yaratıcısı olmasını kabul eder. Ancak Tanrı'nın yaratılışın ardından evrende doğrudan bir müdahalede bulunmadığını savunur. Orta Çağ'da ise dini dogmalar ve kilisenin otoritesi büyük bir güç kazanmıştı. Ancak özellikle skolastik felsefede Tanrı'nın varlığını kanıtlamak için akılcı argümanlar geliştirilmişti. Thomas Aquinas gibi düşünürler Tanrı'nın varlığını mantıksal akıl yürütmelerle açıklamaya çalışmış. Bu yaklaşım daha sonra deist düşünürlerin temelini oluşturmuştur. Aydınlanma dönemi ve deizmin yükselişi. Deizm aydınlanma dönemiyle birlikte ivme kazanmıştır. Aydınlanma akıl, bilim ve insan özgürlüğünün ön planda olduğu bir dönem ifade eder. Bu dönemde bilimsel keşifler evrenin işleyişine dair daha rasyonel ve doğal açıklamalar getirmiştir. Bu açıklamalar dini öğretilerin yerini almaya başlamış ve geleneksel dini inançlara duyulan güven azalmıştır. Deist düşünürler evrenin Tanrı tarafından yaratıldığını etmekle birlikte mucizeler, kutsal kitaplar ve dini dogmalar gibi öğretileri reddetmişlerdir. Bu dönemde deizm, Tanrı'yı evrenin yaratıcısı olarak görmekle birlikte dini kurallar ve vahiylere dayanmayan bir inanç sistemine dönüşmüştür. Aydınlanma düşünürlerinden Voltaire, Rousseau ve John Locke gibi de isimler deizm ve seküler düşünceyi savunmuşlardır. Deizmin temel inançları. Deizm temel olarak birkaç inanç üzerine kuruludur. Tanrı'nın varlığı. Deistler Tanrı'nın evrenin yaratıcısı olduğunu kabul ederler. Ancak Tanrı bu evreni yarattıktan sonra doğa yasalarını yerleştirip evrende olan biteni izlemeye bırakır. Tanrı dünyada gerçekleşen olaylara doğrudan müdahale etmez. Deistler Tanrı'nın varlığını doğadaki düzeni ve evrenin işleyişini gözlemleyerek keşfederler. Bu bakış açısı Tanrı'yı kişisel bir varlık değil, evrenin yasal düzeninin ve doğanın güçlerinin kaynağı olarak görür. Akıl ve bilim. Deistler insan aklını evreni ve Tanrı'yı anlamada en önemli araç olarak kabul ederler. Bilimsel keşifler evrenin düzeni ve işleyişini açıklamak için en güvenilir yöntemdir. Deistler doğa yasalarının Tanrı tarafından yaratıldığını ve bu yasaların evrenin işleyişini belirlediğini savunurlar. Bu yüzden bilimsel bilgiyi Tanrı'yı anlamada bir araç olarak kullanırlar.
üç. Vahiy ve dini dogmaların reddedilmesi. Deizm, vahiylere dayanan dinleri ve kutsal kitapları reddeder. Deistler, Tanrı'nın insanlara doğrudan mesajlar göndermediğini, mucizelerin gerçek olmadığını ve dini dogmaların insan aklının geliştirdiği rasyonel düşüncelerle uyumsuz olduğunu savunurlar. Onlara göre Tanrı'nın mesajı doğa yoluyla ve akıl yürütme ile anlaşılabilir. dört. Ahlak ve etik. Deizm, etik değerlerin insan aklından ve doğa yasalarından türediğini savunur. Deistler, ahlaki kuralların Tanrı'nın iradesinden değil, insanın doğasında ve toplumsal ilişkilerinde var olduğuna inanırlar. Bu bakış açısına göre insanlar birbirlerine karşı etik ve ahlaki sorumluluklar taşırlar. Ancak bu sorumluluklar dini inançlardan veya kutsal yazılardan değil, insan aklından ve deneyimlerinden kaynaklanır. Deizmin önemli düşünürleri. Deizm, aydınlanma dönemi boyunca birçok önemli düşünür tarafından savunulmuştur. Bu düşünürler hem felsefi hem de toplumsal anlamda deizmin yayılmasına katkıda bulunmuşlardır. bir. Voltaire. Fransız filozof Voltaire, deizmin en güçlü savunucularından biri olmuştur. Voltaire, Tanrı'nın varlığını kabul etmekle birlikte dini dogmaların, kilise otoritesinin ve vahiylerin reddedilmesi gerektiğini savunmuştur. Onun düşüncelerinde akıl, özgürlük ve bilim ön planda yer almıştır. Voltaire, dinin toplumsal hayatta baskı ve yönetim aracı olarak kullanıldığını düşünmüş ve deizmi bir alternatif olarak sunmuştur. Thomas Paine. Thomas Paine, The Age of Reason, Akıl Çağı adlı eserinde deizmin görüşlerini sistematik bir şekilde savunmuştur. Paine, dinin insanlar üzerinde baskı kurarak özgürlüğü kısıtladığını öne sürmüştür. Paine, dini inançların tarihsel olarak insanlara zarar verdiğini ve akılcı düşüncenin insanın en güvenilir rehberi olduğunu belirtmiştir. John Locke. John Locke, deizmin gelişimine katkı sağlayan bir diğer önemli filozoftur. Locke, insanların doğal hakları ve özgürlükleri üzerine yoğunlaşmış ve dini baskılardan bağımsız bir toplum yapısının oluşturulması gerektiğini savunmuştur. Locke'un görüşleri deizmin toplumsal ve bireysel özgürlüğü savunan bir düşünce olarak şekillenmesine yardımcı olmuştur.
Deizm ve modern dünyadaki yeri. Günümüzde deizm özellikle seküler toplumlarda ve modern felsefede önemli bir düşünce akımı olarak varlığını sürdürmektedir. İnsanlar Tanrı'nın varlığını kabul edebilirler. Ancak bunun yanında dini dogmalara, vahiylere ve kutsal kitaplara olan inancı sorgulayabilirler. Deizm, insanların bireysel akıl ve bilimsel bilgiye dayalı olarak inançlarını oluşturmasını teşvik eder. Günümüzde deizm, özellikle dini dogmalardan sıkılan ve insan aklına dayalı bir anlayış arayan bireyler arasında popülerlik kazanmıştır. Ayrıca deizm, dini hoşgörü ve dini inançlardan bağımsız bir yaşam tarzı önerdiği için çok kültürlü ve çok inançlı toplumlarda daha geniş bir kabul görmektedir. Deizm ve eleştiriler. Deizm, tarihi boyunca pek çok eleştirinin hedefi olmuştur. En büyük eleştirilerden biri, deizmin Tanrı'yı evrenin yaratıcısı olarak kabul etmesine rağmen Tanrı'nın doğa yasalarıyla sınırlı olmasının insanlara anlamlı bir hayat sunmada yetersiz olduğudur. Birçok eleştirmen, deizmin insanlara rehberlik edilebilecek bir tanrı anlayışı sunduğunu ancak insanın manevi ve ahlaki gelişimi için daha derin bir manevi deneyime ihtiyaç duyduğunu savunmuştur. Sonuç olarak deizm, Tanrı'nın varlığını kabul eden ancak dini dogmalar ve mucizeleri reddeden bir inanç sistemidir. Akıl ve bilim deizmin temel dayanaklarıdır ve insanlara doğayı ve evreni anlamada en güvenilir araçlar olarak sunulur. Deizm özellikle aydınlanma dönemiyle birlikte popülerleşmiş ve günümüzde de seküler toplumların gelişimiyle önemli bir düşünce akımı haline gelmiştir. Ve böylece videomuzun sonuna geldik. Eğer hoşunuza gittiyse videoya beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi ya da sorularınızı benimle paylaşabilirsiniz. Her zaman okumaktan ve hızlıca cevap vermekten mutluluk duyarım. Bildirimleri de açmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı ve yaratıcı kalın.